Merhaba arkadaşlar, ben omgdaewa. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videoyu geçmeden önce iki dakikalık bir şey göstereceğim arkadaşlar. Normalde I T C videosunu bırakmıştık fakat üç yüz altı görüntülenme, yirmi iki like, iki dislike almışız. Ve yorumlar kırk bir tane yorum gelmiş ve herkes geri dönmek için ee, yazılar yazmış, işte ne bileyim bir şeyler yazmış. Ben de bütün bu yazıları okudum ve düşündüm arkadaşlar, bizden üstün yoktur, bizi çekemeyenler anten takabilir diyorum ve yeni bir patlamayla <laughs> karşınıza çıkıyorum arkadaşlar. Ee, bu kadar. Şimdi diğer videomuza geçelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. E T C'ye tekrardan merhaba diyoruz ve kucaklarımızı açıyoruz. Ee, I T C, I T C'mizin yapımızı e, <laughs> konuşamadım. I T C'nin yapımı kolay arkadaşlar. Onu, onu birazdan göstereceğim. İlk önce de şöyle itemlerimizi takalıp bir maça girelim. Daha sonrasında yapılışını da göstereceğim. Ee, ilk de oyunlar atabilir arkadaşlar. Bu olan bir şey. Ee, olmuyor falan demeyin. Oluyor yani. Ben bayağı bir denedim çünkü. Aslında burada ROM yokmuş. Hemen şuraya girelim. Karakter arkadaşlar bu zaten. İsteyen şikayet edebilir. Ban attırabilir. Sikimde bile değil. Çünkü bizim gerçek ismimiz omgdaewa olduğu için e, ban atsa sıkıntı olmaz yani. Mesela hazır deyince oyundan atıyor değil mi? Atmıyor arkadaşlar. Mesela hazır bir yere girelim. Ee, mesela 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 şuna girelim. Aha, hadi başla bir yere, başla başla. Mesela neden bir? Hı. Başla dediğimizde arkadaşlar oyundan atmıyor. Sorunsuz şekilde çalışıyor arkadaşlar. Aksaklık olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı sıkıntı yok. Ee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şimdi diğer siteler ve diğer YouTube'lar, YouTube, YouTuber'lar e, I T C'yi paylaşmış fakat e, biz normal başka bir siteden aldık ve ben içindeki programlarla az çok oynadım. Sizi daha çok az D C ettiriyor ve daha az oyundan attırıyor arkadaşlar. Nasıl yaptığımı sormayın. Yaptım bir şekil. Şimdi nasıl yap- yapılışına geçelim. Nasıl yaptım? Bunu göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl yapılışına geçeceğiz arkadaşlar. Ben bunu nasıl yaptım? Ee, ilk öncelikle benim sadece daha fazla gösteri tıklayarak linklere sahip olabilirsiniz. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen e, S dördümüzün klasörünü açıyoruz arkadaşlar. S dört klasörünü açtığımız zaman şöyle bir ekran gelecek. Çok güzel abi. Şimdi e, ben oynadığım bypass'ı da size sunacağım.
Bunun için atıyoruz arkadaşlar. Hedef dosyaları değiştir diyoruz. Daha sonrasında e, omgdaewa süper. Yine pekimizi atalım arkadaşlar. Daha sonrasında e, bunların içine atalım. Tamam. Evet. Hedef dosyası değiştir. Süper. Şimdi arkadaşlar yalnız şöyle bir kural, kural var oyunda. Ee, şimdi Fame dosyasını siliyorsunuz abi. Tamam mı? Bunu da silin. Şimdi H S dörtlü dosyaları biraz değişik oluyor. Değişik olduğu zaman da oyundan atabiliyor. Ee, ben şunu gözlemledim. Ee, bir saniye. Bu eski dosya. Şimdi bir saniye. Ee, H S dört layout. Tamam, bunu deneyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar normal şekilde H S dörtlü dosyamızı açıyoruz. Bypass'ımızı. Yine Alex'en falan Carchut falan diyecek. Ee, biz bu bypass'la oynadık. Pekimizi açıyoruz arkadaşlar. Start diyoruz. Parola giriş. Oturum aç. Daha sonrasında bir log çıkacak. H S dört L log. Daha sonrasında oyun açılacak arkadaşlar. İnternet hızım biraz bayağı bir düşük. Onun için buraya kadar yapıyorum. Ee, çalıştığında gösterdim. Ee, bu arada yeni bir açıklamada bulunayım arkadaşlar. Artık S dört videolarımızı başka bir kanala, normal oyun videolarını başka bir kanala taşıdık arkadaşlar. O kanalın linkini de açıklama kısmında göstereceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. omgdaewa efsanesi geri dönüyor. Kendinize iyi bakın. Yapamazsanız yorum atın.